Nerede kaldın sen bu saatte? Ha?
Ne oldu ki babacığım, sen niye sinirlendin bu kadar?
Nerede kaldın dedim. Saat kaç? Nerede kaldın?
Geç değil ki, sadece hava karardı.
Hadi buradan. Ha kararmış. Neredesin dedim sana. Neredesin? Yalan söyleme. Nerede kaldın?
Babacığım ben söyledim ya sana giderken okula gittim, seminere.
Aradım ben okulu. Aradım, telefonla bağlattım. Sordum okula. Seminer var mı diye. Bugün öyle bir şey yokmuş okulda. Okulda bugün seminer yokmuş. Yalan söyleme bana.
Yok mu?
Evet, biliyorum ben ne yaptığını. Sen çıktın, arkandan hemen onlar da çıktı, gördüm ben. Değil mi? Bir şeyler yaptın. Yalan söyleme bana. Gittiniz bir yerlere gittiniz.
Kimler çıktı?
Kim olacak? Konuşan kirpi.
Olur mu babacığım? Sen şimdi nereden çıkarttın böyle bir şeyi? Ben okula gittim.
Konuşma. Yalan söyleme bana Elva. Yalan söyleme.
Evet. Sinemaya gittik.
Sen beni öldürmek mi istiyorsun ya? Ha? Ben anladım. Sen beni öldürmek istiyorsun kızım. Evet, anladım. Ben sana yapma dedikçe sen ıvırı inat ediyorsun, ıvırı inat ediyorsun. Hem de o zibidiyle. Ben sana okul bitince bu dükkanın başına geçeceğim dedikçe sen ıvırı şey yapıyorsun. Görüşmeyeceğim diyorum, ıvırı gidiyorsun onunla görüşüyorsun. Anladım. Sen beni öldürmek istiyorsun. Helal, aferin kızım. Tamam.
Ya,
Ben anladım, konuşma. Tamam, cezalısın, yasak. Bir hafta odandan dışarı çıkmayacağım. Hadi git şimdi.
ya ama
Konuşma dedim. Çık, çık, yukarı çık. Ne bakıyorsun? Hadi çık yukarı. Ben yapma dedikçe ıvırı tersine, ıvırı tersine yapıyor. Tabii erkek evladım olsaydı bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti benim. Kız çocuğu olunca işte hep böyle oluyor. Her şey benim başıma geliyor. Her şey. Olmadı ya. Oh. Olmadı be.
Sami abi ne yapıyorsun be?
Niyazi.
Ay! Kalp krizi mi yoksa Sami abi? Yemezler Sami abicim. Yemezler. <laughs> Aa! Ambulans gelsin. Ya bıkmadın mı ya Sami abi? Aynı şakadan bıkmadın mı? Yer miyim artık ben? <laughs> Sami abi kalk kalk kalk. Yemiyorum hadi kalk.
Bir Sami pastanede kalp krizi geçirmiş. Sami abi. Uzatacağım diyorsun yani. İyi, sen uzat. Yemezler, yemezler. Sen kalp krizi geçirirken bak dükkana kimse bakmıyor ha. Her seferinde yer miyim ya?
Sami abi! Sami abi! Mustafa abi! Recep abi! Sami abi. Sami abi.
Evet. Evet ne oluyor ya?
Abi tut hastaneye.
Ana kalp mi yoksa?
Abi saniyeler önemli lütfen abi.
Ya dur can kurtaran çağırayım ben.
Bırak uğraşamayız arabaya. Arabaya.
Hadi bismillah gel.
Abi sırtıma. Abi sırtıma.
Lan ne oldu bu? Sami abi.
Sırtıma. Cebinde anahtarlar var abi, al anahtarları.
Hadi.
Ha, Sami!
Ne oluyor? Aha!
Ne oluyor ya? Sami!
Oğlum ne oldu?
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Oh.
Yardım edin, tutun. Tut. Aşağı. Geçiverin, geçiverin.
Ne oldu Sami ya?
Bir dakika.
Bir şey yok abi, bir şey yok, hastaneye gidiyoruz.
Hayırdır inşallah.
Niye ne oldu ya?
Bekir.
Şekeri mi düştü?
Hadi hadi. Sen nasıl? Kapat, kapat, kapat.
Kardeş kapat, camı aç, camı, camı aç.
Hadi, hadi yavaş yavaş.